Yaptığı itiraflar yüzünden suratı değişecek olan arkadaş bu mu?
Evet doktor bey, yaptığı itiraflarla yeraltı dünyasının altını üstüne getirdi bu herif.
Var mı söyleyecek bir şey?
Doktor bey, rica etsem beni Mahsun Kırmızıgül'e benzetir misiniz?
Artandan bir de küçük İbo yapayım. Bunun suratından bir halt olmaz ama elimden geleni yapacağım.
Son olarak bir aynaya bakabilir miyim?
Suratına bakacaksın. Hadi git bak bak.
Başka çaren yok oğlum.
Benim böyle bir suratım olsaydı bakmazdım ona. Hadi geç de bitirelim şu işi. Hazırsan açıyorum yeni suratını.
Hazırım.
İşte yeni surat.
Ne bu ya? Aynı sana benzemişim. Ben bunu istemem, başka bir şey yap.
Saçmalama salak, ben ayna değilim. Ayna orada, kalk bak.
Kulakları biraz daha küçük yapsaydın keşke. Burun da çok büyük olmuş.
Kusura bakma, devletin yüz değiştirmek için ayırdığı tahsisat bu kadar. Baştan biraz sıkar ama zamanla alışırsın. Bol sıcak suyla yıka, iyi gelir.
Hilmi yok mu?
Hilmi de kim?
Abim.
Peki sen kimsin?
Kemal.
Ben Kemal diye birisini tanımıyorum kardeşim.
Tanrım, bu ses. Hilmi abinin sesi. Ne yaptın Hilmi abiye?
Şşş! Açık etme, sus.
Ne oldu sana? Ne bu surat?
Sen Abuzer'sin değil mi?
Evet benim. Sen niye yüzünü değiştirdin?
Tefecilerden para aldım, ödeyemedim. Karanlık işlere karıştım. Ondan sonra hepsini gidip ihbar ettim. Karşılığında da bana bu suratı yaptılar. Peki ya sen?
Uzun hikaye, anlatırım. Sende de para yok anlaşılan.
Hoş geldin karıcığım.
Oo, yüzünü değiştirince yengeyi de değiştirmişsin.
Saçmalama! O Gülten!
Gülten yenge?
Abuzer?
Yenge sen niye yüzünü değiştirdin?
Beni tanıyıp da onu yakalamasınlar diye. Köpeği bile değiştirttik. Teriyeyi de kaniş yaptık.
Tanıdık hiç kimse yok. Kahveci bile değişmiş.
Buyurun beyefendi, ne içerdiniz?
Allah Allah, ses Ragıp'ın, görüntü değişik.
Ragıp oğlu, tanımadın mı?
Hüseyin dayı. Şimdi kafayı yiyeceğim ya, ne olmuş bunlara? Ragıp ben Abuzer. Ne oldu, ne bu surat?
Ne olmuş suratıma?
Görmeyeli bayağı değişmişsin.
Bana Murat de, Cemil dayı da Hüseyin dayı oldu.
Anlatsana.
Ne anlatayım? Köyden niye buralara geldim biliyorsun.
Sürüyor mu hala o mesele?
Sürmez olur mu? Adamlar hala peşimdeler. Her gün ölüm korkusuyla yaşamaktan bıktım ya.
Ne yaptın peki?
Biraz itirafta bulundum. Ağzıma ne geldiyse söyledim. Onlar da sağ olsun karşılığında suratımı değiştirdiler.
Bu kim?
Kahvenin kedisi. Tamam git orada bekle, ciğerini getireceğim hadi.
Kahvede tanıdık kimseye rastlayamadım.
Hepsi tanıdık. Bak şu sakallı olan Burhan.
Nurettin değil mi?
Yok o Burhan. Burhan'la Nurettin karşılıklı olarak suratlarını değiştirdiler. Bak şu pala bıyıklı olan da Jale.
Kim?
Cemile teyzenin kızı Jale.
Ne bakıyorsunuz? Hiç adam görmediniz mi?
O niye öyle?
Kendisiyle beraber maliyede rüşvet alan 80 kişilik kadroyu itiraflarıyla çökertti. Böyle daha fazla yaşayamam deyip işte bu hale getirdi kendini.
Mecliste dün ilginç anlar yaşandı sayın seyirciler. Ettiğimiz yemine sadık kalıp vatandaşların sorunlarıyla yeterince ilgilenemiyoruz. Milyarlarca lira maaş alıp yan gelip yatıyoruz şeklinde itiraflarda bulunan bir meclis dolusu milletvekili toplu halde yüzlerini değiştirme kararı aldılar. Yeni yüzler için ihale açan milletvekilleri ihaleyi tanıdıklarına vermek için tekme tokat birbirlerine girince birçoğunun yüzü tanınmayacak hale geldi. Yeni yüzlerin ceylan derisi olması ağırlık kazanıyor. Manda derisi olması yönünde verilen önerge itici bulundu. Cumhurbaşkanı itiraf
Boşuna kaçıyoruz. Bu iş yüz değiştirmekle olmaz. Kafaların değişmesi lazım.